Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dayımın ve yengemin Almanya'dan getirdiği hafriyat setini açıyoruz. Kilidi şöyle açarım. Böyle sayılar var. 1, 2 falan. Birinciyi açıyoruz. Açalım.
Burada ne var Buğra? Parkur mu var?
Aa, yeşil bir araba. İki de pan.
Çıkarsana arabaları.
Tamam. Çıkartayım. Şu çıkmadı.
Bu nasıl bir oyun Buğra? Parkur mu var burada?
Evet. Ama gerçi parkur arttan da çıkabilir. Arttan da büyük bir parkur çıkabilir.
Bak burada sayılar var, görüyor musun?
Evet.
Her güne bir sayı var.
Şimdi 3'ü açıyoruz. 3'ü de açacağız. Kazak çıktı. Kayak.
Evet.
Ama birleştirmemiz gerekiyor. Artık nasıl birleştireceksek?
Onu da diğer günlerde yapman gerekecek herhalde. Nasıl, beğendin mi?
Evet. Şöyle koyarım şunu.
Evet, arabalarını göster.
Gördün. Bu da böyle bir şey. Kazak.
Evet. Dördü de açmak ister misin?
Gördü mü?
Evet.
Olur. 4 nerede bu?
Şurada.
Dördü de açtım. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bundan geyik çıktı.
Neymiş o? Geyik.
Geyik var mı normal kendisi duran geyik?
Evet bak neredeydi geyik bak.
Kendisi duran anne. Çünkü bu tek başına yani.
O da diğer rakamların içinde olabilir, değil mi? Şurada 5 de var.
5'i açmayacağım ya.
Tamam.
Çünkü 5'i burada çikolatalarımız var tabii ki de. Ay.
Göstersene çikolatalarını.
İşte böyle. Noel Babarı. Noel Babarı.
Çıkar bakayım içinden.
Noel Baba. Böyle. Noel Babarı böyle işte. İçinde de böyle yumurtalar var. Böyle hepsi.
Çok güzel.
Tadına bakarım mı?
Tadına mı bakalım?
Noel Baba'nın kafasına bakacağım.
Ama ilk önce parkurunu kapat istersen.
Olur. Olur, çok iyi olur. Düşmesin değil mi?
Evet. İlk önce parkurunu kapat. Arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
Kanalı abone olup like atmayı unutmayın.